Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 60 bin dolar kazanmak ister misiniz? Bunu size göstereyim arkadaşlar. Artlist böyle bir kampanya başlatmış. 60 bin dolar kazanın diyor, yani TL bazında 2 milyon 600 bin TL civarına denk geliyor. Bu şekilde arkadaşlar reklam oluşturacaksınız, paylaş ve etiketleme yapacaksınız. Daha sonrasında sizi eğer bu şekilde beğenirlerse size e-posta yoluyla ulaşacaklar sanırım. Burada sıkça sorulan sorular var. 18 yaş üstü tüm dünya çapındaki video içerik üreticilerine açık diyor yani. Herkes katılabilir diyor. Yapay zeka araç kitini kullanarak büyük oyun tarzında bir reklam oluşturun. Evet. Sosyal medya kanallarınızda bunları paylaşın diyor. Yani bunu Artlist.io'yu etiketleyeceksiniz. Ve resmi hashtag olan Artlist Big Game'i kullanın diyor. Yani yapay zeka ile bu reklamı oluşturduktan sonra etiketleme yapacaksınız arkadaşlar. Bir de hashtag oluşturacaksınız. Ne tür reklamlar oluşturabilirim diyor. Ya reklam her şeyle ilgili olabilir yani. Yaratıcı olun diyor. Ama yaptığınız reklamdan siz sorumlusunuz diyor yani her şeyden. Herhangi bir yasal sıkıntı çıkarsa hani sorumlu kabul etmiyoruz diyor. Ona göre içeriğinize dikkat edersiniz. İlanıma ekleyemeyeceğim bir şey var mı? Bak ne diyor? Tüm tasarımlar yalnızca genel futbol temalarına, sembollerine ve görsellerine dayanmalıdır. Hani buna dikkat edin arkadaşlar. Futbol teması, sembolü ya da görseli. Kazanan nasıl seçilecek? Yaratıcı ekibimiz tüm başvurularını inceleyecek. Yani ona göre hani özgünlük, yaratıcılık diyor. Hani yapay zekayı en güzel şekilde nasıl kullanıldıysa ona göre belirleyecekler yani. Son başvuru tarihi 18 Şubat saat 23.59, yani 19 Şubat 00'a kadar. Sonrası yapılan başvurular değerlendirmeye alınmayacak. Aboneliğim yok, yine de eser gönderebilir miyim? Evet diyor, kesinlikle. Kazanırsam bitirme projemin mülkiyetini elinde tutabilecek miyim? Yani yayınlama hakkına sahip olmaya devam edeceksiniz diyor. Gelin bunu nasıl yapabileceğimize bakalım. Artlist uygulamasını açalım. Bu şekilde yapay zeka Türkçe diline çevirelim şuradan.
Hayal edebileceğiniz her türlü videoyu oluşturun diyor. Şimdi ücretsiz başlayın. Bu şekilde arkadaşlar. Yapay zeka görüntüsü, yapay zeka videosu, yapay zeka seslendirmesi. Şimdi biz buradan yapay zeka videosu yapacaktık. Buraya tıklayın arkadaşlar. Oluşturmak istediğiniz videoyu açıklayın diyor. Yani burada hani yaratıcılığınızı konuşturun. Sonra isterseniz buraya görseller de ekleyebilirsiniz yani. Hani ona göre bir yapay zeka ona göre bir video oluşturur yani. Hani seslendirme de buradan seçebilirsiniz. Ya bilgisayarda olan sesleriniz olabilir ya da kendiniz oluşturabilirsiniz burada. Bu şekilde arkadaşlar bu reklam yarışmasına katılıp 60 bin dolar kazanma şansını kaçırmayın bence. Hatta hiçbir yarışmayı kaçırmayın yani internette hani nasıl yarışma olursa olsun yani hepsine bir şekilde katılın. Kazanma şansınızı arttırın. Bir de sizden ricam arkadaşlar, böyle ben içerikler üretiyorum. Hani bir şekilde Türkçe yamalar olsun, işte çözüm videoları falan. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İsterse benim reklamımı da yapabilirsiniz yani benim kanalımın reklamını. Diğer arkadaşları da çekebilirsiniz. Kanalım para kazanmaya açık arkadaşlar. Hani abone olup destek olabilirsiniz ya da katıl butonuna tıklayıp destek olabilirsiniz aylık olarak. Belli bir üyelik ücreti oluyor. En düşük 7,5 sanırım. 7,5 TL. Bir de ayrıca videolar içinde böyle teşekkür butonu da var arkadaşlar. Mesela buraya geldiğiniz zaman teşekkür diyor. Burada da fiyatlar gösteriyor zaten. Hani en düşük 20 TL'den başlıyor. 50-100 falan. 5000 TL'ye kadar gidiyor. Eğer hoşunuza giderse arkadaşlar bu şekilde beğenmeyi, kanala destek olmayı ihmal etmezsiniz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar hani 18 Şubat'a kadar katılım sağlayın. Bakarsınız belli olmaz yani. Adamlar bayağı bir hoşuna gider yani. Direkt sizin e-postanıza gönderir yani. Kazanan seçildi. Tebrik ederiz. 60 bin dolara hesabınıza gönderiyoruz falan. Yani böyle hani yalan haber sanmam yani Artlist.
Adamlar böyle bir kampanya düzenlemiş. Zaten günümüz çağı yapay zeka temelli teknolojiye dayalı. Yani geleceğin teknolojisi bence yani yapay zeka. Birçok iş koluna yardım amaçlı. Hani ortak çözüm sunabiliyor. Hani iş sektörü, şarkı sektörü, yani hemen hemen her yerde yapay zekayı görme şansınız var. Video bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, destek olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.